Merhaba arkadaşlar, bugün ne haber? Bugün yeni bir hileli oyun bölümümüze devam ediyoruz. Hileli oyunlarla çekeceğiz. Bu part 2. Ben size söylememe gerek yok. Zaten başlıkta yazıyor. Neyse. Şöyle hileli oyunumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, hileli oyunu oynuyoruz. Bunlar nerede indirdiğimi göstereceğim. Onun videosu gelir. Her neyse, farklı bir oyun oynamak istedim bugünlük. Bu oyunu biliyorum. İsmini unuttum ama. İsmini çok iyi bilmiyorum. Barınak dolu dedi. Size şöyle. Aşağı biraz abartmışım değil mi? Full 6 değil arkadaşlar. Full 9. 9. Konuşamadım ya. 9 tane karakter oluyor full. Neyse, al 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 al. Bir tane daha, bir tane daha. Barınak dolu. Hay barınağını. Barınak zaten her zaman dolu oluyor. Bir. Tamam. Nerede? Aşağı bunu açmayacağım. Ben çünkü yeteri kadar var. Şöyle bir iki vs atalım. Video devam ediyor mu? Ediyor. Aşağı ben <laughs> yaparsam merak etmeyin, ben böyle yaparım bazen yani, büyükler gibiyimdir. <laughs> Neyse. Çek ya, canım istedi. Arkadaşlar öğlen çekiyorum diyor. Arkadaşım gelecek. Bugün cuma çarşısının orada. Nereli olduğumu size soru cevapta söyleyeceğim. Soru cevap videosu geliyor. Eğer 100.000 abone olursam, evet 100.000 abone olursam arkadaşlar, 100.000 abone olursam artık anlatayım yani. Yüzümü göstereceğim. Ya da 1 milyon hadi. 1 milyon abone olursam yüzümü gösteriyorum.
Aşağı söyleyeyim arkadaşlar. Edit çekmeyi de öğreneceğim. Edit de çekebilirim. Bu kanalda edit çekmeyi öğreneceğim. Edit çekemiyorum çünkü. Edit filan çekeceğiz. Scan yerine koyak. Önceden de oynamıştım bu hileli oyunu. Sonra silmiştim. 9 seviyeden fazla yok diye. Ne yapayım, her şeyi kasmışım. 10 saattir bekliyorum kasmayı. Kaç gündür oynuyorum, bir şey yok. Öylesine sildim sonra. Neyse biz levellerle oynamaya devam edelim. Level level level. Edit çekmeyi bugün öğreneceğim. Edit'i çekeceğim. Biraz kötü olacak iyi ki bence. Biraz öğreneceğim, öğreneceğim, öğreneceğim. Evet. 25 level işte istiyor, 25'e gel diyor. 25'e gelince de oynatmıyorsun ki. Hileli oyun diye oynatmıyor. Normalinde oynayabilirsin diyor. Neyse bari açacağız. Videoyu bugünlük biraz uzun yapamayacağım. Ara sıra video paylaşıyorum. Düşüneceğim, her gün bir video paylaşırım. Bir de okul var. Yani böyle akşamları paylaşmayı düşünüyorum. O zaman da ödev yapıyorum. Bir zaman paylaşırım işte rastgele. Bir zaman. Ayrıca bu kanalda korku videosu diye bir şey olmayacak. Çünkü ben cezalıyım. Eğer korku videosu izlersem ailem bana tableti yasaklıyor. O yüzden bu kanalda korku oyunu olmaz çok. Az olur ada hani Ice Cream falan çekerim. Ice Cream'i bitireceğiz. Ice Cream bir nasıl bitirilir videosu çekeceğim. Bugün yine. Günde 2 tane mi video atsam? Yok. Arada bir gündem. Pazar günü 2 tane atarım bak. Pazar günü 2 tane. Diğer zamanlar bir tane atarım. İşte arkadaşlar bir zaman video atıyorum. Ne yapsam diye bir video çekiyorum. Video çekiyorum şöyle şöyle olmuyor sonra. Kötü oluyor.
Hayır, reklamı nasıl sıçayım ben senin? Hiç bitmiyor. Bos bos. <coughs> Arkadaşlar hasta değilim. Evet, bazen öksürüyorum. Belki bu oyunu da çekerim de. Ya kanka oynanmaz ya. Eğer çok büyürsem yeni bir kanal açarım. Kanalın ismi artık Efe Gamer. Zaten karşınıza çıkarsa bir izleyin, bir like, bir abonenizi isterim ya kankalar. Hiç abone alamıyorum doğru düzgün. Bir abone lazım bana. Bir aboneyle kaldık işte. İkinci aboneyi de alalım. Sonra edit öğreneceğim. Editle bayağı bir izlenirse tabii. <clears throat> Edit izlenecek, çok güzel olacak. TikTok'ta hesap açmayı düşünüyorum. TikTok'ta. Sorarsanız yaşımı söyleyemem. Soru cevap videosunda. O da. Her şey soru cevapta. Ama siz yorum atarsanız soru cevap yaparım. <clears throat> Ama şimdilik yapmayı düşünmüyorum. <clears throat> Bak Google Play'den indir diyor. Google Play'de olmuyor. Lütfen tekrar deneyin diyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.